Evet, onlar çok kıymetli. Caretta Caretta'lardan bahsedeceğiz. Salgın döneminde plajların kapalı olması deniz kaplumbağalarının yumurtalarını bırakmasını kolaylaştırdı. Caretta Caretta'ların üreme alanlarından biri olan Muğla'daki İztuzu sahiline yumurta bırakan kaplumbağa sayısı da arttı.
Ortaca'nın İztuzu sahili koruma altındaki Caretta Caretta deniz kaplumbağalarının en önemli üreme alanı. Plaj bu yüzden özel koruma altında. Mart ayından itibaren de koronavirüs salgını nedeniyle tamamen kapalı. Karettalar plajın kapalı olduğu işte bu dönemde eskisine göre daha çok yumurta bıraktı.
altı yüz altı yüz elli civarında şu ana kadar en fazla yuva sayımız oldu Dalyan'da. Bu sene de yine benzer rakamlara ulaşmayı bekliyoruz. Tabii ki kaplumbağaların yuva yapmaları için ortam çok uygundu. Yani kumsalda çok fazla insan yoktu. Şemsiye, şezlonglar yoktu.
Plaj halka açıldı ama bu durum artık deniz kaplumbağalarını rahatsız etmiyor. Çünkü yeni sosyal mesafe kuralları sayesinde rahatça yuva yapabiliyorlar.
Önceden biz şemsiye ve şezlongların arasını açın, buradan kaplumbağalar yuva yapmak için çıkabilsin diye çok uğraşırken bizim yapamadığımızı, e, başarılı bir şekilde bu sene virüs sayesinde yapmış olduk. Çıkan kaplumbağalar yuvalarını rahat bir şekilde yapabiliyorlar.
Karetta karettalar İztuzu sahiline Temmuz sonuna kadar yumurta bırakmayı sürdürecek.